Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan35. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzda dolar, altın, gümüş, sterlin ve euro inceleyeceğiz. Bizler için sterlin, dolar, euro, gümüş veya altında alım yerleri hangi seviyelerde olabilir? En uygun yatırım aracı neresidir? Sizlerle birlikte bunları tek tek burada bulmaya çalışacağız. Öncelikle dolar TL kuruyla başlayacağız. Ardından altın, gümüş, sterlin ve euro olarak devam ederiz. Dolar TL kurunda alım yapalım mı diye soran arkadaşlar için şu şekilde bir çalışma yapabiliriz arkadaşlar. Dolarda benim öngörüm 8.58 hedefli dolar TL kurunun ilk etapta çalışacak olması arkadaşlar. Dolar TL kurunda alt seviyemiz 8.19 seviyesinden geçmekte. Dolar TL'de 8.24 civarlarından bir haftalık kapanış yaptı. Bu haftalık kapanış olumlu mu diye soracak olursanız arkadaşlar o kadar olumlu bir kapanış gelmedi. Bizler için önemli olan dolar TL kurunda 8.28, 8.31 civarlarında bir günlük kapanış olsaydı dolar TL kurunda yukarı yönlü 8.58 seviyelerine doğru yakınlaşan bir kur hedefimiz olabilirdi. Fakat 8.24 altında kapanış bizler için dolar TL kuru için yani olumlu bir kapanış değil. Bu sarkma dolar TL kurunda çok alt seviyelere kadar sarkabilir mi? Bunu sizlerle birlikte takip edeceğiz. 8.24 gene dolar TL kurunda bir destek ve onun altında bizler için önemli bir destek 8.19 destek seviyesi dolar TL kurunda takip etmemiz gereken önemli bir seviye. Şimdi dolar TL kuru almak isteyenler için 8.19, 8.13 ve 8 seviyelerinde arkadaşlar destekler bulunmakta. En kuvvetli destek bölgemiz 8.19. Bu 8.19 altında bu hafta itibariyle bir kapanış görürsek dolar TL kurunda o zaman aşağıya yönlü bir alım fırsatı 8.13, 8.02 seviyelerine doğru dolar TL kuru bize bırakabilir. Dediğim gibi 8.58 hedefli kararınızı buna göre vereceksiniz. Dolar TL kuru alırsam 8.58 hedefli ne kadar kazancım olabilir şeklinde kısa vadede bunun yorumunu sizler yapacaksınız. Bu dolar TL kurunda bizler için artık taban seviye mi diye soracak olursanız hayır arkadaşlar, taban seviye değil. Daha orta ve uzun bazlı dolar TL kuru şu seviyelerden geri çekilmeler yapsa bile ileriye dönük tekrardan bir kulp yapıp 8.58 seviyesini kırdığı zaman Orta ve uzun vadede yükseliş trendi dolar TL kurunda daha devam edecektir. Bu kısa vadede alım satım yapalım mı diye soran arkadaşlar için dolar TL kurunda 8.19 8.58 aralığı çok önemli olacak. 8.19 altında kapanışlar başlarsa dolar TL kurunda o zaman aşağıya doğru destekler 8.13 8.02 alım fırsatı olarak 8.58 hedefli değerlendirilebilir arkadaşlar. Zaten daha orta bazda da hedefimiz, bakın orta baz diyorum arkadaşlar. Yani bu da nereden baksanız bizler için 3 ila 5, 3 ila 6 ay arası bir zaman diliminde de yukarıda 9-9.50 TL civarlarına doğru ilerleyen dönemlerde 8.58 üzerindeki kapanışlarda dolar TL kurunda hedef bölge olacaktır. Son cuma günü açıklanan ABD verilerinde düşük gelen, beklentilerin altında gelen veri sonucunda da özellikle dolar endeksindeki gerileme dolar TL kurunda da TL lehinin TL tarafının güçlenmesine sebep oldu. Bu da dolar TL kurunu bir nebze de olsa aşağı yönlü çekti. Merkez Bankası'ndan gelen hamleler sonucunda da gene faizler sabit bırakıldı. Enflasyon tarafı dolar TL'yi güçlü kılmakta. Enflasyon biliyorsunuz yüksek, hala ülkemizde yüksek. Bu da Merkez Bankası'nı elini zorlaştırmakta. Bir faiz indirimine maalesef Merkez Bankası gidememekte arkadaşlar. Enflasyonun yüksek olduğundan dolayı ilerleyen dönemlerde tekrardan dolar TL kurunda ben 8.58 civarına doğru atakların görülebileceğini, kısada da 8.19 altının kademeli olarak 8.13 8.02 civarlarına doğru alımlarla tamamlanabileceğini yatırım tavsiyesi olmadan düşünmekteyim. Buna göre siz artık kendi kararınızı kendiniz vereceksiniz arkadaşlar. Şimdilik dolar TL'de yön bu şekilde. Altın tarafına bakalım hemen. Ons altında başlayalım. Evet, ons altında alım tarafında olunmalı mı? Evet arkadaşlar, ons altın dolara nazaran daha kuvvetli. Özellikle de ons altında 1814 seviyesi artık kuvvetli bir destek bölgesi olarak gözükmekte. Bakın şuradaki bölgeyi yukarı yönlü kırmış ons altın ve bu artık 1814 tarafları geri çekilmelerde ons altın tarafını daha güçlü kılmakta ve buralarda bir alım fırsatı olarak düşünülebilir. Tabi bu bölgeye doğru tekrardan bir retest ons altında görülürse bir alım fırsatı yaratabilir. Yukarıda ons altının Kısada hedefi şuradan geçen düşen trend çizgisindeki 1850 dolar hedefi olacaktır arkadaşlar. Buna göre de sizler yatırımınızı ve düşüncelerinizi ons altında belirleyebilirsiniz. İlk etapta ons altın bir 1850 denemesine doğru yön alacaktır. Ons altının daha güçlü bir pozisyona geçebilmesi için de mutlaka 1850 üzerinden geçen şuradaki bakın düşen trend çizgisi çok önemli. Ve bu kanalı da şurada takip ettiğiniz zaman bu kanalın kırılabilmesi için mutlaka 1850 civarından geçen bu kuvvetli direncin kırılması şart. Bu direnci zaten kırabilirse de ons altın o zaman işte hedef 2003 dolarlar seviyesine doğru giden bir ons altın zamanla bizi karşılayacaktır. Ama ilk etapta 1850 önemli. 1850'yi sıkı takipte kalacağız arkadaşlar. Aşağıdaki dediğim gibi bir alım yaratabilecek olan bölgede 1814 dolarlar bölgesi ons altında gözükmekte. Evet, ons altında da kısada 1814-1850 dolarlar al sat yapacak arkadaşlar için kar marjını hesaplayabilecekleri bir alan. 1850 dolarlar üzerinde de bir kırılım gelir, kapanışlar olmaya başlarsa orada da 2000 dolarlar ons altında hedef olarak gözükmekte. Buna göre altın tarafında kalmak isteyen arkadaşlar kendi hesap kitaplarını yapabilirler. Gümüş ons. Evet, gümüş onsa da bakalım hemen. Gümüş onsta da 27.47 civarlarından bir kapanış geldi. Gümüşün ons tarafında özellikle bizler için artık 26.70 kuvvetli bir destek bölgesi haline geldi arkadaşlar. Şuradan geçen 26.70 seviyesi kuvvetli bir destek konumunu aldı. 26.70 üzerinde gene kuvvetli bir destek takip etmemiz gereken 27.30 destek bölgesi. Şu iki bölge 26.70 27.30 bölgesi <clears throat> dikkatli bir şekilde gümüşün ons tarafındaki bir kanal. Gene 27.30 üzeri 27.68 civarında arkadaşlar ilk kuvvetli direnç bölgesi gümüşün ons tarafında 27.68 bölgesinde bulunan direnç bölgesi olarak gözükmekte. 27.68'i kuvvetli bir şekilde gümüşün ons tarafı yukarı yönlü kırabilirse hedef Kısada 29 dolar civarında bir gümüş ons görmemiz de muhtemelle sabit gözükmekte arkadaşlar. Sizler de buna göre kar ve zarar makas aralıklarınızı hesaplayarak kendinize uygun bir alım yeri, özellikle destekler alım, dirençler satış yönlü değerlendirilir. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzda dolar, altın ve gümüş ons tarafında bizler için kritik alım yapılabilecek, satış yapılabilecek seviyeleri sizlerle birlikte değerlendirdik. Sizler de bu değerlendirmeler neticesinde kendi al ve sat taraflarınıza karar verebilirsiniz. Kar marjları yeni giriş yapacaklar için kendileri için uygunsa alt seviyeler, destek seviyelerinden alımlar yapılabilir, yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla. Kar marjları ve kar edilebilecek yerleri de belirttik kısa vadede. Daha orta vadede gene satış yapılabilecek seviyeleri sizlerle birlikte belirledik. Bu videomuz fazla uzamaması açısından gram altın, gram gümüş ve Euro TL, sterlin TL'yi de bir diğer videoya aktaralım diyorum ben arkadaşlar. Bunları takip edecek arkadaşlar da bir sonraki videoda bunlarla ilgili alım ve satım yerlerini bulabilecekler. Şimdilik bu videomuz bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalımıza beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmamış arkadaşları da mutlaka kanalımıza abone olmaya davet ediyorum.